Hüseyin.
Efendim aşkım, hoş geldin.
Hüseyin, benim hayatımda biri var ha.
Senin hayat... Ulan benim şah damarımda ustura varken mi söylüyorsun bunu?
Jale.
Ha.
Bak doğru söyle bana.
Ya Hüseyin, ben sana yalan borcum mu var? Doğru söylüyorum ya. Allah Allah, hayatımda biri var diyorum. Ya zaten vardı, sen yedek gibi duruyordun bir kenarda. Nasıl oldu biliyor musun? Ben Şakir'i kıskandırmak için seninle çıktım. Şakir'i kıskandırmak için seninle çıktım. Şakir o arada kıskandı mı? Kıskanınca tekrar geri dönmek istedi. Araya arkadaşını soktu Mahmut.
Ee sen de sonra Şakir'e mi döndün?
Yok, o ara arkadaşını sokunca ben Mahmut'la bir yakınlaştım o ara.
Ya bir tek benimle mi yakınlaşamadın?
Saçmalama be, aman abartma. Mahmut'la da yakınlaşamadım. Olmadı zaten o işte. Ay Hüseyin, ben o ara öyle kötü oldum, öyle kötü oldum. Depresyonlara girdim. Ama Allah'tan beni teselli edecek biri çıktı ha.
Kim ulan?
Çaylar.
Heh. Mustafa söylüyorum o zaman, itiraf ediyorum aşkım.
Ne?
Lan adamın hayatını içine gün mü oturmuşum ben bu koltuğa?
Mustafa?
Vallahi abi beni hayat boyu o kadar çok ezikledin ki travmam böyle bir yerden patladı.
Ama çok güzel patladı.
Kız.
<laughs>